Aaa, aslında şöyle, eee, kurumsal tarafta, eee, öncelikle inovasyon programlarının ya da inovasyon süreçlerinin, eee, yürütülmesinden önce tabii ki de bu, eee, işlerin aslında birer prosedürü olması gerekiyor. Günün sonunda yapılan çalışmaların, eee, neye hedeflediği, neye amaçlandığı, şirketin stratejisine uygun olup olmaması, eee, ne üzerine çalışmamız gerektiği gibi aslında, eee, belli başlı böyle metriklerin, hedeflerin belirlenmesiyle aslında süreç başlıyor. Eee, ve bundan sonraki amacımız da aslında şirketin stratejik hedefleri doğrultusunda yapmaya çalıştığımız, geliştirmeye çalıştığımız, işbirliği yaptığımız startuplar ya da kurum içerisinden çıkarttığımız girişimcilerin de, eee, burada bu hedef doğrultusunda ilerlemeye çalışıyor. İşin en büyük zorluk tarafı şu, aslında her yıl yaptığınız programlar içerisinde hem program kendini yenilemesi gerekiyor inovasyon tarafında, eee, günümüzün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde hem de aslına baktığınız zaman yapılan çalışmalar hep böyle sıfırdan tekrardan gaz toz bulutundan sonra, eee, hayata geçirmeye çalıştığımız işler oluyor. İşin en büyük zorluklarından bir tanesi bu oluyor. Tabii hepsi başarılı oluyor mu? Hayır, olmuyor ama zaten bu işin doğasında olan bir şey. Eee, hepsi başarılı olacak diye bir kural yok ama bir, bir kapıyı açmak kadar bir kapıyı kapatmak da çok değerli. Yani biz bunu denedik, çalıştık ama olmadı ya da biz bunu denedik.
Evet.
Bugünün, eee, aslında altyapısı, teknolojisi yeterli gelmeyebiliyor. Bunu yarın devreye alabiliriz.